Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün yine birbirinden güzel skibidi tuvalet animasyonlarını izleyeceğiz. Video başlamadan hemen şu tarafta video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videomuza hemen şöyle bir like atın ve hemen kanalımıza aşağıdan abone olun. O zaman abone olduysanız ve like attıysanız hadi skibidi tuvalet animasyonlarını izlemeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Gördüğünüz gibi kamera adamlar buradan gidiyor. Dam dam yes yes, skibidi dam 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 yes yes. Evet, skibidi tuvaletler de burada. Şimdi büyük bir savaş başlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aha durdular arkadaşlar. Şimdi savaşacaklar. Şu skibidi tuvaletlere bakın arkadaşlar, ne kadar çok benzetmişler. Bunlar da kamera adam. Aha bak şimdi savaş başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane skibidi tuvalet var arkadaşlar. Ha, evet başlıyoruz. Hadi. Evet savaş başladı. Evet arkadaşlar bakalım kim kimi yenecek. Bence skibidi tuvaletler yener gibime geliyor. Oha kamera adam yeniyor lan. Abo arkadaşlar bir tane vurdu, gördünüz mü ne oldu skibidi tuvalete? Evet arkadaşlar bakın kamera adam nasıl skibidi tuvalete vuruyor. Aha skibidi tuvaleti öldürdü arkadaşlar. Evet şimdi sifonu çekecek. Bakın sifona bastı ve skibidi tuvalet gitti arkadaşlar. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Evet arkadaşlar bu kamera adam da gördüğünüz gibi öldü. Evet. Bakın bu kamera adam da öldü arkadaşlar. Al bakalım. Aa bu skibidi tuvalet de öldü. Al bakalım sana arkadaşlar. Evet kaç kişi kaldılar şu anda? Arkadaşlar iki vs iki kaldılar. iki kişi kaldılar, gördünüz mü? Bakalım kim yenecek. Bir ona vuruyor bir ona vuruyor gördüğünüz gibi. Hayır al bakalım sana. Arkadaşlar şimdi bir vs bir kaldılar. Bakalım kim yenecek. Skibidi tuvalet mi kamera adam mı? Evet hadi bakalım. Bence skibidi tuvalet yenecek. Aa ikisi de uçtu arkadaşlar. Bir dakika ikisi de mi öldü? Aa hayır. Arkadaşlar gördünüz mü? İkisi de, bir dakika ikisi de öldü. Al bakalım sana. Hoppa. Arkadaşlar gördüğünüz mü kamera adam şu an ikisi de dayanıyor bakın. Ya kamera adam ölecek ya da skibidi tuvalet ölecek. Evet. Aha bir dakika deprem oluyor. Oo! Arkadaşlar büyük skibidi tuvalet geliyor. Büyük skibidi tuvalet geldi. Aha. Bu kim ya? <gasps> Büyük kamera adam geldi. Arkadaşlar en büyük kamera adamla en büyük skibidi tuvalet geldi gördüğünüz gibi. Skibidi dam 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 yes yes. Evet. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Aa bakın skibidi tuvalet de hoparlör kafa. Hoparlör kafa arkadaşlar. Hoparlör kafayla gördüğünüz gibi savaşıyor şimdi. Kafası uzuyor şöyle vuruyor arkadaşlar kafasıyla. Bakın. Tış tış diye böyle vuruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi kafasıyla. Daha bence vurmaya devam edecek. Bak aha şimdi hoparlör kafa vuracak arkadaşlar.
Al bakalım sana. Evet. Ay skibidi tuvalet öldü. Arkadaşlar kazanan hoparlör kafa oldu. Evet, hoparlör kafa daha güçlüymüş. Şimdi sifona basacak. Evet, gördüğünüz gibi skibidi tuvalet gitti arkadaşlar. Kazanan hoparlör kafa. Evet, hoparlör kafa kazandı. Şimdi nereye gidiyor acaba hoparlör kafa? Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane hoparlörü var. Aa, biri arıyor. Kim acaba bu? Aa, bu kim arkadaşlar? Bu kamera adam. Aa, kamera adam bu. Arkadaşlar kamera adama bakın. Bütün skibidi tuvaletlerin hepsini buraya getirmiş arkadaşlar. Burası çöplük. Evet, hepsini çöplüğe getirmiş. Gördünüz mü, şimdi yanına hoparlör kafayı çağırıyor. Yanıma gel diyor. Hoparlör kafa yanıma gel. Hoparlör kafa yanına gidiyor. Arkadaşlar baksanıza ne kadar büyük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane hoparlör kafası var. Aa, örümcek, örümcek skibidi tuvalet. Bak bak bak, örümcek skibidi tuvalet şimdi onun hoparlör kafanın içine girecek. Evet arkadaşlar, hoparlör kafanın içine girdi bakın. Aa, arkadaşlar ağzından ne çıkıyor? Hayır. Arkadaşlar kesin şu anda hoparlör kafayı eline geçirdi skibidi tuvalet. Evet. Gördüğünüz gibi hoparlör kafayı eline geçirdi arkadaşlar. Şimdi kamera adama saldıracak bakın. Yanıma gel diyor, yanıma gel diyor. Ama şimdi bakın hoparlör kafa ne yapacak arkadaşlar? Saldıracak kamera adama. Yanıma gel diyor, yanıma gel. Bak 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 şimdi izleyin arkadaşlar. Şimdi hoparlör kafa bir tane vuracak kamera adama. Bakın bir tane vuracak şimdi. Aa bak elini uzattı arkadaşlar. Bak ya, gördünüz mü? Arkadaşlar bir tane vurdu, gördünüz mü kamera adama? Ya kamera adam gününü görürsün böyle. Arkadaşlar bakın hoparlör kafa nasıl vuruyor. Bakın kamera adamı dövüyor ya. Al bakalım lan sana kamera adam. Kamera adam öldü arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi kamera adam öldü neredeyse. Aa bu ne ya? Arkadaşlar oradan bir şey kopardı. Aa, kamera adamın içine sokacak kesin onu. Kesin onu var ya tamamen öldürecek arkadaşlar. Evet bakın kamera adamın içine sokacak şimdi onu.
Heh. Evet arkadaşlar bakın kamera adamın içine sokacak. Aa, canlandı kamera adam. Al bakalım sana. İşte bu. Ya sana, sana böyle gününü gösteririz işte, anladın mı? Sana böyle gününü gösteririz dostum. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi kamera adam nasıl dövüyor hoparlör kafayı. Şöyle bir tane de kafasına vur. Şöyle bir tane de kafasına vur. Çat. Bakın kafasına bir tane. Aha, vurmadı arkadaşlar. Niye vurmadı? Aa! Bakın vurmadı kamera hoparlör kafaya. Şimdi vuracak arkadaşlar. Evet şimdi bir tane vurdu gördüğünüz gibi. Bence bu savaşı kamera adam kazanır gibi geliyor. Kamera adam kazanacak arkadaşlar. Evet bakın kamera adam gördüğünüz gibi kazanmaya başladı bile. Aa, şibili tuvalete çıkardı oradan bakın. Gördünüz mü? Şibili tuvaleti çıkardı arkadaşlar. Bakın örümcek şibili tuvalet. Ve onu ezdi. Olamaz. Onu bir de ezdi arkadaşlar. Evet artık hoparlör kafayla arkadaş oldular. Bakın hoparlör kafayla kamera adam arkadaş oldu. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadaş olup bitirdiler. Evet arkadaşlar bir animasyonumuza geldik. Daha fazla bu tarz animasyon videolarını izlemeyi unutmuyorsanız video like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hemen şurada ya yanımda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bakın şu an yanımda çok güzel bir video çıktı. Bu videoların hepsini izleyin. Bakın şuradaki videoları izleyin arkadaşlar. Şurada bir video var. Şurada da bir video var. Bu videoların hepsini izleyin arkadaşlar. Şuradan da kanalımıza abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.